Çorum'un Akkent mahallesinde özellikle akşam saatlerinde yayılan kötü koku mahalle sakinlerini rahatsız etmeye devam ediyor. Çevredeki çöp atıkları merkezlerinden geldiği düşünülen koku vatandaşları çileden çıkarıyor. Mahalle sakinleri kokunun evlerine kadar girdiğini, özellikle yaz aylarında cam açamadıklarını ve geceleri uyuyamadıklarını belirterek Çorum Belediyesi'nden acil çözüm talep ediyor. İhbar hattımıza ulaşan bir mahalle sakini, camlarımızı açamıyoruz, koku evlerimizin içine kadar giriyor. Geceleri kokudan uyuyamıyoruz, yaşam kalitemiz düştü. Çorum Belediyesi artık bu soruna çözüm bulmalı dedi. Özellikle akşam saatlerinde yoğunlaşan bu koku vatandaşların yaşamını olumsuz etkilemeye devam ediyor. Mahalle sakinleri Çorum Belediyesi'nden kokunun kaynağının tespit edilmesini ve sorunun giderilmesi için bir an önce harekete geçilmesini istiyor. Zaman zaman buradaki çöplerin yanması çevreyi daha fazla koku sarmasına neden oluyor. Hem Akkent Mahallesi hem de Celilkırı TOKİ konutlarında oturanlar bu durumdan rahatsızlık duyuyor.